Şunu yapan cehenneme girmez ifadesi geçen hadis-i şerifleri nasıl anlamak gerekir? Mesela bir hadis-i şerifte ana babasını razı eden cehenneme girmez, inciten de cennete girmez buyurulmuştur. Ana babasını razı eden kimse imansız ise, yani kafir ise asla cennete giremez. İmanlı olsa da namaz kılmıyorsa, oruç tutmuyorsa, haramlardan kaçmıyorsa o kişi ana babasını razı edince cennete hemen girebilir mi? Elbette giremez. O suçlarının günahını çektikten sonra ancak girebilir. Demek ki Müslümanda bulunması gereken şartlar varsa o zaman cennete girer. Ana babasını inciten de cennete girmez demek, Müslüman ana babayı haklı olarak incitmek demektir. Bir baba içki getirmediği için evladına incinse, o evlat cennete girmez mi? Elbette girer. Meşru işlerde ana babanın sözü dinlenir. Dine aykırı işlerde verilen emirlere uyulmaz. Dinimizin diğer emirlerine uyan Müslüman bir evlat, ana babasının meşru emirlerini dinlemese bile günahını çektikten sonra cennete girer. Cennete girmez demek, günahının cezasını çekmeden veya şefaate kavuşmadan giremez demektir.